Merhabalar arkadaşlar. Şimdi Bade ile oyun oynayacağız. Bu iki kişilik bir oyun. Birbirimizi yenmeye çalışacağız. Hepinize iyi izlemeler.
Okay, let's go.
Başlat oyun iki kişilik.
Şuradan 2, 7, basket. Bir çapraz oynanıyor.
Çapraz mı? Tamam.
Şöyle.
Bu hangisiydi ki?
Böyle şey yapmaya çalışıyoruz. Birbirimizi öldürmeye veya dışarıdaki şeyleri, kutuları boyamaya.
Aa sen bu zormuş.
Baba çıksana.
Ya <laughs> anlayamadım, sen söylemedin ki.
Baba, hem onları yapacağız hem onları yapacağız diye dedim ya.
Bu dışarı çıkmam gerektiğini bilemedim.
Bak şimdi topu kendi şeyini atıyor.
Ha, bunu biliyorum.
Böyle onlara
Hiç kıpırdamadan. Yok. Sayı. Yine kıpırdamadan. Ya.
O kadar sert basma. Sert bas.
Ha, böyle basınca havada kalıyor. Duvara kadar gitmesin gerek yok. 2-0. Ya. Aa.
Ay.
<laughs> 3-0.
<laughs>
Sen bilmiyorsun bu oyunu.
Ama her gün oynuyorum. Onun şeylerinden kaç.
He tamam. Benimki niye büyük, seninki küçük? Mavi daha büyük. <laughs>
Onlara gel.
He. <laughs> Bu bir kerelik miydi?
Evet. Hı.
Bir kere ölürüm tekrar dizilir diye düşünmüştüm.
Ben sana hızlandım.
Ne yapacağım bunu?
Gel. Ay. Ya dokundum ya.
Kazandım.
Şey. Beş. Kendi şeyini takip et.
<laughs> Aa! Kazandık mı? Bilemedik mi ikimiz de?
Ya bak sana şey yapacağım diye kaybettim ya.
<laughs> Ben de kaybettim. Ne yapayım?
Sana yapacağım diye kendimi kaybettim.
Ama ilkini bilmiştik. Niye şey oldu?
Bilmedin ki. Evet. Ben gene oldum. Kafama göre seçeceğim.
Bak sen 1-0 yapmışsın ki benden öndesin sen.
Evet.
Niye?
Çünkü sen geçemedin ya birinciye. Sen birincisin. Sen geçemedin ya birinciye.
Ben de bir ilkini ben takip edememiş miyim? Bu iş bende.
Yapacak.
Abi geri <laughs> salak geri çıktı oradan.
Neden geri geldik ki?
Ne bileyim. Hadi.
Ben ikinciyi yapacağım şimdi.
Ama yakaladım seni. Bu neye göre yarışıyoruz? Kaç dakika kaç saniye yarış?
Şöyle üçüncüyü yapan kazan.
Ya ama geri çıktım o delikten ben.
Neden geri çıktın ki?
Aa dur öğrendim.
Hayır, kendi kendime oturdum.
Ya. Bana niye vuruyorsun?
Gol mü? Gol mü?
Ya baba. Nefret ediyorum. Allah.
Aa, bası tutunca gidiyormuş. Niye söylemiyorum ben tek tek şey yapıyorum.
Ha, böyle mi?
Evet. Kendi kalene niye gol atıyorsun?
Ya baba. Ben oynayamıyorum ki.
Oyna, adamın yönünü çevirsin, topa koşacaksın işte.
Girdi. Sen sokacak.
Allah ya.
Çocuklara kötü örnek veriyorsun şu an.
Tamam pardon. Çekil şundan.
Allah. Hayır, hayır, kendi kendime. Ya.
3. Bu iş böyle. Koçum benim.
Hep nefret ettiğim oyunlar geldi. 9 8.
Aa, ama sen kazandın.